O değil zaten. O zaten.
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Ee, daha iyi. Ben uzman klinik psikologsa karşılıklı bir konuşma şeklinde, diyalog şeklinde devam edebiliriz. Ee, ilk önce sormak istiyorum. Yükü dediniz siz.
Kadın kaç türlü karaktere anne de olabiliyor, eş de olabiliyor, dost da olabiliyor, arkadaş olabiliyor.
Fakat toplumların bize sunmuş olduğu da nasıl oluşuyor? Sadece biyolojiyle veya sadece ee, bizlere işte sadece çocuk bakar, kadın yemek yapar, işte kadın gider, e, eniştem evde yemek yapıyor, temizlik yapıyor. Bize böyle erkek çalışır. Roller değişmiş. Aslında roller değişmekten ziyade paylaşım var. Toplumsal roller sizin için ne ifade ediyor? Konuştuk ama ben tekrar şey yapmak istedim. Sormak istedim sizlere. Toplumsal rol dediğimiz şey sizce nedir? Evet, evet. Yani bize sunulan roller aslında toplumun sunmuş olduğu roller. Sosyal alanda, ekonomik anlamda ve farklı alanlarda sunmuş olduğu roller. Biz bu rolleri aslında olumlu olarak alıyoruz ama olumlu alırken de bir yandan da aslında hem kadın açısından hem erkek açısından bakmıyoruz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde Hüdavendigar OSMEK kurslarında Kadın ve Toplum e, Semineri adı altında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu söyleşimizde toplumsal rollerden, kadının iş hayatındaki yeri ve öneminden ve e, toplumsal cinsiyet e, durumlarından bahsedeceğiz. Ve e, bundan sonra da kurslarımızda e, devamında ve süre gelecek. Bizim buradaki asıl amacımız, bu seminerimizdeki asıl amacımız ve bugünün asıl amacı aslında kadın ve erkeğin e, eşit olduğu, eşit haklara sahip olduğu, eşit şekilde e, çalışma alanlarında var olmasını e, gerektiren bir unsur olduğunu ve ayrıca e, eşit haklara sahip olun, olunan kadın iş istihdamında asıl amaç e, kadınların e, farklı rollerde, farklı e, yerlerde ve konumlarda olup başarıya nasıl ulaşabileceğini, başarılı olabildiğini gösterebilmek. Sadece e, biyolojik e, unsurlarından değil, yani işte kadının sadece doğum ya da annelik e, yapmasından değil, kadınların e, bunun haricinde, annelik görevinin haricinde farklı alanlarda da var olabileceğini e, söyleyeceğiz. Hayatında, profesyonel yaşamda da aynı şekilde e, sürdürülebilir unsurlarının olduğunu, bize neler katabileceğini, aslında e, toplumumuza ve iş hayatına yön verebileceğinden bahsedeceğiz.